Ee, güzel bir dönem geçiriyoruz. Geçen seneye kıyasla daha çok alıştık bu okula ve seviyoruz okulumuzu. Zaten stajımız da başladı. Daha çok oryante olmaya başladık. Güzel gidiyor şimdilik. Umarım güzel ilerler.
Bizim için biraz daha erken başladı tabii ki de bu sene. Ee, genel olarak kütüphanede ve e, hastanede geçiyor vakitlerimiz. Keyifli bir e, yeni dönem geçiriyoruz.
Dönem hızlı başladı bizim için. Dördüncü haftanın içindeyiz. Şu an adapte olmaya çalışıyoruz. Hastaneye geçtik, staj yapıyoruz şu anda.
Pandemi sonrası okula dönmek gerçekten çok güzel. Genelde kütüphanemiz burada olduğu için altıgen tarafında takılıyoruz.
Kampüsümüz güzel, dersler biraz hızlı başladı, yoğun ilerliyor. Ama dersler dışında kampüste güzel zaman geçiriyoruz arkadaşlarla birlikte. Kafeler olsun, kantin olsun.
Arkadaşlarımızla ve hocalarımızla daha fazla bir aradayız. Daha fazla hastanede vakit geçiriyoruz. Güzel bir sene.
Dersler güzel başladı. Özellikle kampüs hayatı, herkes çok sıcaktı. Öğretmenler de beklediğimizden daha iyilerdi, daha ilgililerdi. Yani kampüs de bence güzel, görünüş olarak da güzel.
Ben İran'dan geliyorum. Ee, çok güzel, çok iyi ders anlatıyorlar. Sadece biraz dil problemi olduğu için bizde biraz o yüzden zor oldu. Yoksa her şey çok iyi.
Dönem çok güzel. Beşinci sınıf, dördüncü sınıfa göre daha kolay. T U S çalışmak için büyük ihtimalle hoca izin veriyor gibi oluyor. Ee, hocalarımız gayet iyi, çok memnunuz.
Ee, klinik falan yeni başladı. Her şey biraz yoğun başladı ama çok keyifli, interaktif bir şekilde her şey devam ediyor.
Yeni dönemimiz başladı. Sabahları sürekli klinikteyiz, hastanede çalışıyoruz. Staj yapıyoruz orada. Oradan çıktıktan sonra da derslerimiz var. Yoğun yoğun geçiyor.
Ve yani dersler dışında da kampüs hayatı son derece eğlenceli. Arkadaşlarımızla birçok aktiviteye katılabiliyoruz. Zaten yani eğlenecek, vakit geçirecek çok fazla yer var kampüste.
Dersler biraz yoğun ama ortam güzel. Yani alışmak çok zor olmadı. Öyle akıcı bir şekilde gidiyor yani. Güzel. <laughs>